Aynen, iki tane gelirse kâra geçiyorum.
Yok. Başka bir şey, başka bir şey oldu.
Fatih özürlü müsün? İki tane lan, iki tane. Kasayı beş tane aç, beşten fazla açabiliyorsun.
Tamam hadi ha, oluşturdum.
Kasayı on kere açabiliyorsun.
Oluşturdum.
Tamam. Şimdi miktardan A, test et.
Açıyorum. Test edeyim bir kere. Oy geldi. Tamam.
Şimdi miktarı üç kaç tane açmak istiyorum bu kasada?
<laughs> İki.
Tamam, miktarı iki yap. Ama bence üçlü aç.
Test ettik kanka. Kanka üçlü mü?
Evet, yoksa hiçbir amacı kalmaz gibi geliyor ha.
Fatih üçlü olsun küçük olsun.
İki tane gelirse kârdasın.
Açıyorum. Açıyorum.
Tamam.
Kanka açıyorum.
<laughs> Aç kanka.
Korktum. bin yedi yüz dolar.
Hayır kanka, bir dolar yedi sen. Hadi.
Kanka.
Abi çok fazla bin yedi yüz.
Oğlum bassana artık.
Abi bizde çok ya.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Evet. Ne geldi? Hadi.
Ne oluyor? <laughs>